Hala aşksın sen. Ama sadece şarkılarda.
Karanlık bir güne daha başlarken dumanlarla bir teselli aradım. Esir oldum dumanlarda of. Belki denk gelirsin diye kağıtlara seni yazdım gönderdim bulutlara. Asuman ve mehtabı izledim günlerce, hafızam kalmadı sahi neydi bugün günlerden. Hastalandığımda sana aldığım o gül nerde? Rüya görmüşüm demek ki rengi hem de toz pembe. Kaptan gemiyi terk etti suyun dibine hayaller. Önceden gölgen gibiydim şimdi ise hayalet. Eskileri izliyorum parmaklıklı pencereden, sıkıldım artık yakamı bırakmayan pençelerden.
Üflesen söner dediler, her dakika üflüyorum. Yağmur aya eşlik eder, çam altında titriyorum. Masmavi gözlerim kan çanağına benziyordur o kadar insana rağmen. Kimse sana benzemiyor.
Duygu yüklü kamyonum biraz önce kaza yaptı, benim cüzdanım delik. Onlarınki krom kaplı kırık kalbin aynası tamir olmaz biliyorum. Adını zikrederken bile kalem kağıda titriyordu. Bilmiyorsun bunları şu an yüzüm biraz soluk, nefes almamı bekleme. Ciğerlerim senle dolu, doldurdum geçmişi. Yazıyorum bak birkaç satır, fayda etmez şimdi. Yutsam da hapları kimse bilmez ama ben senin yüzünden hastayım. Gittiğin günden beri kardeşlerimle yastayız. Emin ol ki fotoğrafını cüzdanımdan çıkartmadım.
Başkasının eline geçmiş yatak odanın anahtarı.
Gönlümden aklımdan hiçbir zaman gitmiyorsun. Araftayım şu an. Azrail'i bekliyorum ben şekerin etkisinden, sen zevkten titriyorsun dudaklarımdan hiçbir zaman duygularım gitmiyordu.